Merhaba arkadaşlar. Evi aldığım zaman ve inşaata başladığım zaman kepçeyle önce yerlerini belirledik, kazdık. Ruhsatını çıkardıktan sonra tabii ruhsat 6 ay sürdü. O arada biz böyle bahçede çadır kurmuştuk. Bu benim çadırım. Bu da Zehra'nın çadırı. İki ayrı çadırda 6 ay boyunca bu şekilde inşaatı bekledik. Temelimiz bu şekilde atıldı. Yavaş yavaş ilerledi. Gördüğünüz gibi kalıplar çakıldıktan sonra plana, projeye uygun ustalar temeli dökmeden evvel kurban kestiğimiz ve ustaların harcı, harç döküldükten sonra temel için benim her gün sulamam. Keyifle suluyordum. Evim oluyordu çünkü çok mutluydum. Bu şekilde harç döküldü. Kalıplar söküldü. Kepçe gelip temelin içine toprak doldurdu. Sonra onun üzerine 20 santim tekrar beton döküldü. Betondan sonra direkler dikildi. Ön tarafa böyle bir duvar. Sonra duvarlar örüldü yavaş yavaş. En son tavan için kalıplar çakıldı. Duvarlar örüldükten sonra tavanı yaptı usta. Kalıplar çakıldıktan sonra demirler döşendi. Plana, projeye uygun tabii. Gördüğünüz gibi. Sonra ekip olarak gelip betonu döktüler. Damın betonu. Ustanın betonu düzenlemesi. Alt kalıpların arkasında ben de bekliyordum böyle bitecek diye. Sonra iç duvarlar örülmeye başladı böyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Zehra'nın odası, banyo, tuvalet, benim odam. Evin son şekli. Yavaş yavaş şekillendikçe ev mutlu oluyordum. Çok büyük problemler yaşadım ama çok şükür hepsi yavaş yavaş geçti. Tavandaki problemden dolayı çatı yaptık. Çatıyı yapmış derken pirketleri örelim dedik. Üst kat örülünce iki kat birden çıkmış oldu. Zaten proje iki kattı. Çatıyı yaptırdık. Çatıdan sonra sıvaya başlandı. İç dış sıva bittikten sonra üst katın çatı altı lambiri yapıldı, tavan. Sonra kapı pencere geldi.
Onlar takıldı, monte edildi. Sonra boyaya başlandı. Terasın seramikleri döşendi. Ev bu şekle geldi. Yaklaşık bir yıl sürdü bu. Şükür dedim artık bu kadar bittiğine. Evet, evin önüne kar geldi. Karları topladık. O yıl çok şiddetli kar yağdı. Ve nihayet son halimiz. Şükür sevgiliye. Evin büyük bölümü bitti. Ufak tefek tadilatlar ve küçük düzenlemeler kaldı. Onu da yavaş yavaş yapıyorum. Sağlık olduğu müddetçe.